Merhabalar. Bugün sizinle 6000 watt tam sinüs invertörümüzü test edeceğiz. Yalnız bu invertör 24 volt girişli. Akülerimiz pek verimli değil. 24 olabilmesi için elimizde olan aküleri birleştirdik. Arkadaşlar, şimdi size bir şey söylemek istiyorum. Bazen bizden cihaz alıyorlar. İşte elektrikli ısıtıcı, dalgıç pompa gibi cihazlar bağladıkları zaman işte invertörün gücü yetmediğini söylüyorlar. Lütfen şuna dikkat edin. Şurada batarya göstergesi var. Çalıştırmak istediğiniz işte dalgıç pompa oluyor, elektrikli soba ya da klima gibi ürünlerde ya da herhangi bir üründe. Cihaz çalıştığı zaman yüke binince şu batarya göstergesi aynı böyle yeşil olması gerekiyor. Dolu olması gerekiyor. Aküleriniz zayıf kaldığı zaman o tür cihazları çalıştırmayabiliyor. Ve invertörün gücü yetmiyor diye şikayetler geliyor bazen. Lütfen cihazlarınızı çalıştırırken yüke bindiği zaman özellikle bu batarya dolu olması gerekiyor. Şu an size daha net bir şekilde göstereceğim. Videoyu kesmeden sobamızı takalım. Bakın, şu an sobayı taktık. Soba çalışıyor. Fakat bakın, batarya demin doluydu. Şu an boş gösteriyor. Yani akülerimiz yetersiz geliyor görmüş olduğunuz gibi ama çalışıyor. Böyle bir durumlarla bazen karşılaşıyoruz. İnvertörün gücü yetmiyor diye bazen şikayetler, talepler gelebiliyor. Lütfen cihazınızı çalıştırırken bu şekilde dolu olması gerekiyor.